Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Çok önemli muratlarınız için yapabilirsiniz. Çünkü biraz zahmetli ama zahmet olmadan rahmet olmuyor malumunuz. Rabbimden çok mühim bir isteğim var ve bu isteğin olmasını istiyorum. Bir an evvel sıkıntımın gitmesini, muradımın gelmesini, Allah'ın bana ikram etmesini istiyorum o isteğimi diyorsanız bunu yapın. İhlas Suresiyle 41 gün içerisinde muradınıza nail olursunuz. Zaten onun için dedik ki İhlas Suresiyle 41 günde muradına kavuş. Bunu yapan kimse Allah'tan ne istiyorsa 41 günde Cenab-ı Hak ona ikram eder. Her kim ki hallolmayan bir maruzatı var ise 41 gece saat 1'den sonra, gece saat 1'den sonra 1005 defa İhlas Suresini okumaya devam ederse, bak 41 gece devam edeceksin buna. Gece 1'den sonra 1005 defa İhlas Suresini okumaya devam ederse, zor ama işte diyorsun, mühim bir hacetiniz varsa yapın yani. 1005 defa İhlas-ı Şerife okumaya devam ederse, bak ne diyor burada, subhanallah. Yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Allah Allah. Yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Allahu Ekber. Var ya ne kadar mühim bir bilgi ya. He? Şu oda dolusu altın verseniz kimse size söylemez bunu, bak söylüyorum. Acayip bir şey bu ya. Yapamayacağı bir şey yoktur. Ama bir kimsenin zararına bir şey yapmaya çalışırsa kafir olur diyor. Hafazan Allah. Yani birine zarar vermek için o felç olsun, bu şöyle olsun, şu gebersin, şu ölsün falan. <laughs> Bu niyetle yaparsa da diyor kafir olur. Çünkü Allah'ın ayetleriyle büyü olur mu? Kafir olursun, Allah korusun. Her gece diyor bu zikre başlamadan evvel 2 rekat namaz kılın diyor. Sonra okumaya başlayın. Hanımlar ise diyor özel günlerinde ara versinler. 41 gece üst üste okunması lazım ya. Özel gününde duracaksın abi. Ondan sonra devam edeceksin inşallah. Hadi bakalım. Allah ikram etsin, ihsan etsin ve selam.